Merhaba arkadaşlar, ben Servet. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Ee, normalde oyun videoları paylaşıyorum biliyorsunuz. Oynadığım oyunları arşiv niyetine kanalımda paylaşıyorum. Hepsini sırayla atıyorum. Beğendiğim bir oyunsa seri şeklinde, beğenmezsem de bir bölümde olsa en azından oyunu tanıtım amaçlı paylaşıyorum. Dikkat ederseniz bazı babamın videosu olsun, arkadaşlarımın videosu olsun, bazı farklı konularda da videolar atıyorum kanalıma. Bu da onlardan biri ama gene bizimle alakalı, bilgisayarla, oyunlarla alakalı bir video olacak. Burada iki tane ürünü karşılaştıracağım. Kullandığım, bende olan şu an. Ee, burada bir mağduriyet yaşadım. Daha doğrusu böyle bir video ikisinin arasındaki farkı teknik değil de bir de günlük hayatta kullanacağımız şekilde paylaşan bir video bulamadığım için iki ürünü de aldım. Şu an birini satmayı düşünüyorum. Daha doğrusu satıyorum. Kullanmayacağımı düşünüyorum. Size yardımcı olması için bu videoyu çekiyorum. Ürünlerin biri SteelSeries Arctis yedi, diğeri de Corsair Void Pro abi. R G B tabi bu. Şimdi neden bu iki ürünle ilgili e, bir sıkıntı yaşadım? Şimdi şöyle bir şey. Şu anki fiyatları birbirine aynı. Biri bin iki yüz yetmiş lira, biri bin iki yüz kırk lira ama o civarda. bin yüz kırk lira, biri bin iki yüz yetmiş lira. Corsair bin iki yüz yetmiş de anladığım kadarıyla, hatırladığım kadarıyla muhtemelen bir indirimi falan yok ama SteelSeries'te bu ara bir indirim var. O yüzden bin yüz kırk lira kadar indi. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. İlk ben Corsair'ı aldım. O zaman aldığımda İtopya'da bir indirim kampanyası vardı. yedi yüz elli lira civarında aldım ben iki ay önce. Güzel bir kampanyaydı. iki ay falan o civardaydı herhalde. Peşine şöyle bir şey düşündüm. Bende Arctis üç de var. Ayrıca kullandığım burada mı bilmiyorum. Arkada herhalde. Arctis üçün müzik kalitesiyle, kalitesi dediğim yani baslar olsun, müzik, bak oyun demiyorum, müzik kalitesiyle Corsair'ı karşılaştırdığımda biraz daha iyi, benzer bir şey elde ettim. Yani dedim ki Corsair'ın sesiyle beraber yani üç yüz dört yüz liralık şurada Arctis üç bile aynıysa dedim SteelSeries Arctis yedi bambaşka bir boyuttadır diye düşündüm. Videoları incelediğimde diğer insanların veya kanalların videolarında bir inceleme takıyorlar, dinliyorlar. İşte o ses şöyle güzel, böyle bir sürekli zaten tanıttıkları ürünü övüyorlar. Teknik özellikler yok, şu kadar desibel yok, bu kadar şey var falan filan. İşte dışarıdan ses girmiyor falan filan. Aa, bunların pek bir farkı yok, inanın bana. Yani şöyle söyleyeyim, bu iki ürünü de ben kullandım. Yok desibelmiş, yok şeymiş. Ben müziği açtığımda Arctis yedi ile Corsair arasında kulağında on desibel, beş desibel yok dışarıdan ses geliyormuş. Bunların çok bir farkı olmuyor, inanın bana. Yani fiyatları birbirine eşit. Ha, ben aldığımda çok büyük fiyat farkı vardı ama şu an fiyatları birbirine eşit. Burada da gene de yardımcı olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Şimdi çok büyük farklar yok. beş tane maddeyle sıralayacağım, on tane fark var falan. Böyle bir videoda değil bu. Benim tespit ettiğim ve benim oyunlarda işte Counter olsun, ses kasması gerektiren işte yedi nokta bir kullanılan oyunlar olsun, normal oyunlar olsun, müzik olsun, deneyimlediğim üç farklılık var aralarında. Bunları belirtmek istedim. Belki benim gibi düşünen arkadaşlar varsa bu videoyu izledikten sonra kesin kararlarını vereceklerini düşünüyorum. Birincisi bu iki ürünün kulağa oturması. Şimdi abi Alıyorum ürünleri. Ürünler burada. Corsair kulağıma ben oturttuğum zaman şu şekilde. Ürün, inanın bana, böyle kaba görünmesine bakmayın. Şuradaki e, sünger bant olsun çok rahat. E, kulağa sıkıştırmaması on numara. Yani ben bu ürünü yazın kırk derece otuz derece sıcakta bile kullansam terlemeyeceğimi, en azından beni bunaltmayacağını düşünüyorum. Ve ürünün, yani şu kulaklığın etrafındaki e, sünger yapısı da gayet dışarıdan gelen sesi engelliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Yok işte ses dışarıdan gelen... Abi zaten Counter ve benzeri oyunlarda sesi yüksek oynuyorsunuz. Silah sesiydi, bomba sesiydi, ayak sesi. Gayet net. Dışarıdan gelen ses sizi bozmaz. Zaten biri size bir şey söylüyorsa dışarıdan bir ses, yani yanınızda biri bağırmadığı sürece hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Buna çok takılmayın kulaklık seçimlerinde. Ee, şimdi bunun birinci, yani benim aklıma gelen ilk, beni ilk kulağıma taktığım anda beni cezbeden noktası kulağımı çok rahat oturması. Şimdi bunu çıkarıyorum abi. SteelSeries oturttuğumda bakın şu şekilde mikrofon da böyle geliyor bunda tabi şöyle geri sokabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Abi SteelSeries kulağıma oturttuğumda ben kulağımda bir baskı hissediyorum. Bu direkt beni etkiliyor. Yani benim Arctis üçte de vardı bu baskı ama tabii farklı bir karşılaştırma yapacağım kulaklığım olmadığı için diyordum ki hadi normal işte dışarıdan sesi engelliyor falan. Engelliyor evet ama ben gene de duyabiliyorum. Hiçbir farkı yok engelleme bakımından. Ama şunu söyleyeyim, kulağımı ciddi sıkıyor. Ben yaz ayında bunu kullanmayı düşünmüyorum bile. Yani yaz aylarında beni bunaltacağını düşünüyorum. Şimdi şu tabii iyi yanları da var. Şu üstteki bant sistemi. Bu bant sisteminin eskiyeceğini düşünmeyin. Ben de Arctis üç de var. iki yıldır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntısı yok. Bant sistemi de güzel bir mantık ama şu yanlardaki şu baskı beni cidden bunaltıyor diyebilirim. İkisinin arasındaki ilk kulağıma taktığım andaki fark bu. Ben burada tercihim Arctis yediden değil de Corsair Void Pro'dan yana. Şimdi ikinci seçeneğe geçiyoruz. Daha doğrusu ikinci maddem diyeyim. Bunu taktım. Kulak baskı ile ilgili şeyi anlattım. Şimdi tuşa basıp çalıştırması. Bakın şimdi duyacaksınız. Bak, powering on, mic off. Yani bana sesli bildirimle mikrofonun kapalı olduğunu ve açıldığını söylüyor. Açıyorum. Mic on. Mic off. Kapatıyorum. Powering off. Yani muhtemelen mikrofondan bunları da duymuşsunuzdur. Yani şimdi bunun çok etkisi yok gibi görünüyor ama inanın bana, bakın bunu hiç takmadan yapacağım çünkü e, bunaltıyor. Tuşa basıyorum. Işık yandı, çalıştı. Gelen ses şu abi. Dıt. Kapatıyorsunuz. Dıt. Ya bu hani çok büyük bir etki değil ama Corsair'ı kullanan arkadaş biraz daha canlı hissediyor. Bu da benim ikinci tercih etme sebebim Corsair'ı. Normalde bu da dıt dıt şeklinde olabilirdi. Hiçbir ses bile çıkarmayabilirdi. Açılıp kapanabilirdi. Ama bu sesle belirtmeleri, mesela uzağa gittiğinizde wireless alanından çıkınca disconnected, connected şeklinde de uyarıları var. Gayet hoşuma giden bir şey bu. Üçüncü özelliği de gördüğünüz gibi ışık R G B olması. Bu beni çok etkilemiyor açıkçası. Hani ışık yanmasa da olur burada ama belki isteyenler Böyle hastaları varsa onları etkileyecek bir etken olduğunu düşünüyorum. Şimdi öyle bir şey ki bunun Pro'sunda, yani SteelSeries'in Pro'sunda bu ışıklandırma var. O da şurada şöyle kenarda bir ışık şeklinde. Aradaki fark nereden baksanız bin liranın üzerinde. O yüzden hiç gerek yok. Işıklı, gayet güzel bir R G B'si olan, ışıklı diyorum ya, R G B'si olan gayet güzel kullanışlı yedi nokta bir desteği olan bir kulaklık istiyorsanız Corsair bin iki yüz yetmişti, bilmiyorum indirimler olur mu, tercih edilebilir. Kalkıp da Pro'ya hiç gitmeyin. Şimdi şöyle bir şey. Bu aradaki üç fark genelde benim Corsair'ı desteklediğim farklardı. Yalnız şöyle bir şey de var. SteelSeries'in de iyi yanları var. Şimdi ben genelde bu kulaklığı oyun oynarken kullanıyorum. Bilgisayar başında kullanıyorum. Farklı bir ekipmanım, konsolum yok ve wireless olması, yedi nokta bir olması benim için yeterli. Şimdi SteelSeries Arctis üçte yedi nokta bir virtual olarak, yani sanal olarak uygulanıyor. Ama Arctis yedi ile Corsair'de bunlar normal yedi nokta bir desteğimiz var. O yüzden bu ikisinin yedi nokta birden yana hiçbir farkı yok. bir. üç tane fark saydım. Bunları zaten resim olarak da listelerim. Kulağa oturması, sesli komutlar ve ışıklandırma. Bu üçü Corsair'ın önde olduğu, bana göre önde olduğu konular. Bunun üstüne artı bir dördüncüsünü de ekleyeyim. Şarj, yani şarj düzeyi, şarj seviyesini öğrenmeniz. Mesela uygulamadan I Q diye bir uygulaması var Corsair'ın. Giriyorsunuz, kulaklığın şarjının ne kadar kaldığını gösteriyor. SteelSeries'te böyle bir özellik yok. Şarj biterken battery low seçeneği var. Diğerinde dıt dıt. Bu sesli komut beni biraz gerdi cidden yani. Bunu hep söylüyorum ama yani bataryanın şarjın ne kadar olduğunu öğrenme şansınız varken Corsair'da, SteelSeries'te böyle bir şansınız da yok hiçbir şekilde. Şimdi dört tane ana beni etkileyen başlığı saydım. Eşit olduğu şeyler yedi nokta bire eşit. Güzel bir kulaklık, yani ses kalitesi, ses düzeyi gayet iyi. Wireless olması eşit. Wireless seviyesi içi, ikisi de aynı çekiyor neredeyse. SteelSeries belki bir tık ama yakın yani. Bizim ev biraz e, duvarları çok olan bir ev olduğu için belki ondan sıkıntı yaşıyor olabilirim ama biraz daha geniş alanlı, düz duvarlı veya eski duvarlar biraz daha kalın artık bilmiyorum. Belki yeni evlerde daha rahat çekebilir. Bunlar eşit olduğu konular. Fiyatı da birbirine yakın diyelim. Bu da eşit olduğu konu olsun. Şimdi gelelim SteelSeries'in önde olduğu konulara. Çok fazla değil ama onları da sayayım. Haksızlık yapmayayım. Şimdi SteelSeries'in şöyle bir özelliği var abi. Bunun ekstradan jack kablosu da var. Şu an yanımda değil herhalde. Bu jack kablosu sayesinde ben bununla PlayStation ve benzer konsollar, ayrıca cep telefonuna bağlantı sağlayabiliyorum. Yani ben yolculuk yaparken bunu kullanabilirim telefonumla beraber veya PlayStation, Xbox bu tarz ürünlerde de kullanabilirim. Direkt sürücüsü devreye giriyor diye yazılar okudum, araştırmalar yapmıştım. Ama Corsair'a geldiğimizde bilgisayar hariç hiçbir üründe kullanamıyoruz. Bu birinci dezavantajı Corsair'ın. Ha, ben bilgisayar kullanıyorum. PlayStation veya diğer bir konsol ürünüm yok. Telefonda da zaten iPhone'da da bağlantısı yok ama hani çok da zorlamak istemiyorum. Çok müzik dinlediğim uzun yolculuklarda olmadığından benim çok bir işime yaramıyor ama işi bu tarz işleri olan arkadaşlar değerlendirebilir. İkinci farkı müzik kalitesi. Şimdi şöyle bir şey. Yüksek sesli müzikler hepimiz dinliyoruz. Ben de dinliyorum. Ben SteelSeries'i kullandığımda müziği ve bası cidden zangır zangır kulaklarımda hissediyorum. Öyle bir yüksek ama mesela Corsair'de o kadar titreme yok. Ha, bu demek değil Corsair kötü müzik sesi, ses kalitesi düşük. Hayır, gayet yeterli. Ama bas olsun, müzik seviyesi olsun. Arctis üçten de demiştim ya, Arctis üç neredeyse zaten Corsair kadar ses çıkarıyor. Belki de yakın, daha da iyi diye düşünmüştüm. O yüzden Arctis yediyi denedim. Arctis yedinin de Arctis üçten çok bir farkı yok. Ha, müzik olarak tabii Corsair'den biraz daha iyiler. Böyle bas vurması, zıngır zıngır titremesi ama inanın bana Corsair'ın müzik dinlemek için alınacağını düşünmüyorum. Ha, ben almam. R G B kulaklık almam en azından. Gider farklı bir J B L o tarz bir şey düşünürüm. Ya bu da benim kişisel görüşüm. Başka farklı bir özelliği var mı? İnanın bana benim test ettiğim, uyguladığım, gördüğüm yok. Bu ürün sadece müzik sesi daha iyi ve jack kablosuyla beraber daha iyi. Onun haricinde hiçbir iyi özelliği yok benim için. Ha, steelseries kalitesi dersiniz, işte kauçuk malzeme şöyle dokununca bir... Ya abi bu biraz kaba görünüyor olabilir Corsair. Yani o kalın falan. İnanın o kadar rahat ki şu kulaklığın şöyle oturması. Şu an sanki yani yokmuş gibi yani. Ha, kafayı çok ileri geri salladığınızda çıkar ama ya bununla kafanıza takıp hu çekmeyeceksiniz. Yani metal müzik dinleyip kafa sallayacak halimiz de yok. Yani o yüzden bence ürün olarak Corsair daha iyi. Ben çok uyguna aldım. Siz de ona yakın bir fiyattan bulursanız kaçırmayın diyorum. Belki ikisinin arasında kalırsınız. Bu videoyu izlerseniz yardımcı olacağını düşünüyorum. Diğer videolarda zaten uyguladıkları sadece desibeldi, teknik özelliklerdi. Bunlar anlatılıyor. Ben biraz daha günümüzden, hayatın içinden örneklerle direkt kullanışlı, ergonomik oluşu ve belli deneyimlerle deneyimlerimi aktarmak istedim. Yani bir kere kullanayım, hemen testlerini çıkarayım, video yapayım değil. Belli bir süre kullandım. SteelSeries'i bir kere kullandım. Onda da gerekli deneyimlerimi kazandım. Daha da kullanmıyorum zaten. Bu videoyu da ben biraz mağdur oldum. SteelSeries'i hiç almayabilirdim. O yüzden böyle bir videoda bulamamıştım. O yüzden çekiyorum. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere.
I'll see you again in the dark side.
Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca oynamamı istediğiniz oyunları yorumlarda veya bana mesaj yoluyla iletirseniz oynayıp en yakın zamanda videolarını kanalımda paylaşırım. Ee, şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.